Andı sayılmaz. Ama sunakta adadığın üzerine ant içen andını yerine getirmek zorundadır. Ey körler, hangisi daha e, önemli? Adak mı? Adadı, e, adak mı? Adağı kutsal kılan sunak mı? Öyleyse sunak üzerine ant içen her sunağın hem de sunaktaki her şeyin üzerine ant içmiş olur. Tapınak üzerine ant içen de hem tapınak hem de tapınakta yaşayan Tanrı üzerine ant içmiş olur. Gök e, üzerine ant içen Tanrı'nın tahtı ve tahtı oturanın üzerine ant içmiş olur. Vay halinize din bilginleri ve ferisiler, ikiyüzlüler. Siz nanenin, dereotunun ve kimyonun ondalığını verirsiniz de kutsal yasanın daha önemli konularını, adaleti, merhameti, sadakati ihmal edersiniz. Ondalık vermeyi ihmal etmeden asıl bunları yerine getirmeniz gerekirdi. Evet, ey kılavuzlar, küçük sineği süzer, ayırır ama deveyi yutarsınız. Burada bir şey anlatmak istiyorum o yüzden. Burada dereotu, maydanoz falan bunlar ne biliyor musunuz? Yani pahada en ucuz olan şeyler, en basit olan şeyler. Yani bunun ondalığı ne olacak ya? Hani birisi böyle yapıyor bana bazen biliyor musun? Baran abi, Baran abi ne oldu? İşte bir yerden elli lira geldi abi, ben onun ondalığını vermek istiyorum. Yani güya ben bana gelen her şey. beş milyon lira gelse ondalığını vermeyecek. Neden? E çünkü büyük paranın ondalığını vermek çok zor gelir de o yüzden. Ama küçük paranın ondalığını vermek çok basit. Kiraya verdim evi de işte ondalığını getiriyorum. Evi satıyor. Soruyorsun, diyorsun ki ne oldu ya, senin kiracı çıktı galiba. Yok ya, bizim bir şey oldu da e, bir hesap kitap işlerimiz oldu. Eee ya evi sattık biz ya. Ha yani evi kiraya verdiğinizde ondalığı oluyor ama evi satınca ondalık olmuyor. Neden? E çünkü rakam yüksek, rakam, rakam çok yüksek. Rakam yükseğe çıkınca vermesi de zor oluyor. Ya şimdi ben durup dururken buradan şimdi ben üç bin lirayı ya da üç bin doları ya götüreyim kiliseye vereyim. Aa, ulan acaba o, o parayla araba mı alır bunlar acaba? Onu mu yapar acaba bunlar? Bunu mu yapar? Kardeş sana ne? Onun adı ondalık. Onun bir miktarı yok. Tanrı burada bir miktar koymuş mu? Yok. Ne demiş? Ondalığını ver demiş. Miktar mı koymuş? Yani dememiş ayda beş lira ver, ayda iki lira ver. Ondalık ver demiş. Ondalık. Sen ondalığın ne olduğunu biliyor musun? Heh, önce ondalığın ne olduğunu soracaksın. İşte burada da Tanrı bunu söylemek istiyor. Yani diyor ki ufak tefek olan şeylerin ondalığını verirsiniz ama iş büyüklere geldiğinde ha olmaz, olmaz. Rakam yüksek çünkü. O yüzden. Devam ediyoruz.
Ve şöyle söylüyor. Diyor ki e, bardağın ve çanağın dışını temizlersiniz. Oysa bunların içi açgözlülük ve taşkınlıkla doludur. Ey kör ferisi, sen önce bardağın ve çanağın içini temizle ki dıştan da temiz olsunlar. Vay halinize ey din bilgileri ve ferisiler, iki yüzler. Siz dıştan güzel görünen ama içi ölü kemikleri ve her türlü pislikle dolu badanalı mezarlara benzersiniz. Dıştan insanlara doğru görünürsünüz ama içten ikiyüzlülük ve kötülükle dolusunuz. Vay halinize ey din bilginleri ve ferisiler, iki yüzler. Peygamberlerin mezarlarını yapar, doğru kişilerin anıtlarını donatırsınız. Atalarımızın yaşadığı günlerde yaşasaydık onlarla birlikte peygamberlerin kanına girmezdik diyorsunuz. Böylece peygamberlerin öldürenlerin torunları olduğunuzu kendiniz tanıklık ediyorsunuz. Haydi atalarınızın başlattığı işi bitirin. Bakın dikkat edin, burada önemli bir durum var. O da ne biliyor musunuz? Ben mesela hep insanlar şunu söylüyor. İsa hiç kimseye kötü bir şey söylemedi. İsa hiç şöyle demedi. İsa hiç böyle demedi. Hak ettiyse söylemiş. Hak edene söylüyor. Ama bir de böyle bir insanların en çok yanlış bildikleri bilgilerden bir şey söyleyeyim. Şu Ferisiler ve Sadukiler var ya. Şimdi bu Ferisiler ve Sadukiler, İsa sadece Ferisilere, Sadukilere dedi. Ya kardeşim sen Ferisi ve Saduki kim biliyor musun? Sen önce onu öğren. Sonra anlayacaksın İsa kime diyor, kime demiyor. Bu insanlar dini konuda o zamanki görevli olan insanlar. Ve bu görevi de ikiye ayırmış olan insanlar. Birileri e, ruhsal hayata inanıyor, birileri inanmıyor. Hepsi bu. O yüzden de yani burada bugün de aynı şey var mı? Var. E,